Acun Ilıcalı artık bir televizyon sahibi. Ünlü yapımcı TV8 kanalını satın aldığını duyurdu. Bir süredir TV8'in satışı için pazarlık yapan taraflar nihayet anlaşmaya vardı. Konuya ilişkin Twitter'dan bir açıklama yapan Ilıcalı, TV8 konusunda Sayın Mehmet Nazif Günal'la anlaştık, satın alma süreci başladı dedi. Satışın ardından kanalda ne gibi değişiklikler olacağı ise merak konusu oldu. İstanbul'da havadan ceza yağdı. Emniyet Müdürlüğü Trafik Şube ekipleri Mega Kent'te havadan da denetimlere başladı. Polis helikopteriyle yapılan denetimlerde trafik kurallarına uymayan sürücüler kara ekiplerine bildirildi.
Tamam, takip ettim efendim. 660 takip ettiniz mi? Denizli Van grubuyla başlayan bir tır sol şeridi ihlali.
Kara ekipleri de bu sürücülere ceza kesti. Denetimlerde şerit ihlali yaptığı için ceza kesilen bir tır sürücüsünün isyanı ise güldürdü.
Ben yukarıda helikopteri ben gözetlemek zorunda mıyım?
Siz helikopteri gözetlemek zorunda değilsiniz. O sizin sol şerit ihlali yaptığınızı anons ettiği için size aldılar.
O zaman ileriye polis bıraksın. Tamam mı? Kontrol var desin burada. Ben ona göre beklerim. Kontrol olsa gitmem. Ben yolumda giderim.
Havadan yapacağımız denetimlerle de biz ihlalleri çok daha rahat, çok daha etkin şekilde denetleyeceğiz. Ve gerekli ceza işlem tabii ki uygulanacak. Buradaki amacımız ihlallerin önüne maksimum seviyede geçebilmek. Çünkü özellikle emniyet şeridi ihlalleri ve ağır tonajlı araçların sol şerit ihlalleri bizim için çok önemli. 2 milyon 330 bin cezanın 10.180'i yalnızca şerit ihlaline ait. Bu gerçekten önemli bir rakam. Yine emniyet şeridi ihlallerine baktığınız zaman bu sayı içerisinde 338 bin araca biz emniyet şeridine gereksiz yere girmekten dolayı ceza işlem uygulamış durumdayız. Biliyorsunuz geçtiğimiz Eylül ayında bir proje başlattık ve şu anda çok da iyi gidiyor, çok da etkin şekilde devam ediyor. Yine bunlarla ilgili biliyorsunuz bunun beraberinde paralelinde bir çakar sistemi uygulamamız vardı. Bugün olarak baktığımızda çakar sistemini söktüğümüz araç sayısı 1897.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Dikmen kapısında bir vatandaş otomobilinin içinde korkutan bir eylem yaptı. Elindeki silahı kafasına dayayan şahıs tüm polis ekiplerini alarma geçirdi. Polis ekipleri hemen aracın etrafını çevirirken kafasına silah dayayan şahsı eyleminden vazgeçirmeye çalıştı.
Dolandırıldığını söyleyen şahıs Başbakan Erdoğan'ın kendisine yardım etmesini istedi. Uzun süren çabaların sonunda ikna olan eylemci silahını bıraktı ve polise teslim oldu. Şahıs gözaltına alınarak emniyete götürüldü. İstanbul Büyükçekmece'de hırsızlık yapmak için bir mağazaya giren şahsın komik halleri izleyenleri güldürdü. Gündüz saatlerinde çanta ve aksesuar satışı yapılan mağazaya gelen hırsız bir cep telefonunu çaldı. Hırsızlığın anlaşılmasının ardından iş yerinin güvenlik kameraları inceleme altına alındı. Olayın saniye saniye yer aldığı görüntülerde hırsızın tedirginliği ve komik halleri ise güldürdü. Akrobatik şovlarıyla tüm dünyaca tanınan Harlem bu kez talihsiz bir kazayla gündeme geldi. Harlem'in Honduras'taki şovunda yürekleri ağızlara getiren bir kaza yaşandı. Yaptığı smacın ardından çembere asılan William Bullard bir anda devrilen potanın altında kaldı. Tüm izleyenleri korkutan kazada sporcu hafif şekilde yaralandı. Salondaki sağlık ekibi Bullard'a hemen müdahalede bulundu.